Hoş geldin böceğim.
Dur. Bana bak Kemal. Sabah da gripim numarasını yutmadım, ona göre öpeceğim.
Ha, yutmadıysan. Ah.
500.
Aa, Cazibe bana bak, bu kimdir?
Ha, Baycan, tanış olun Simge Hanım, Baycan. Mənim Azərbaycandan dostumdur.
Aman! Bu o mudur? Allah! Cazibe aslan gibi yakışıklı, boylu poslu çocuktur kız, seni Allah ne etmesin. Bununla niye evlenmedin sen be? Nişan atılır mı bu çocukla? Bana bakın. Bu arada bebeği de dert etmeyin, gençsiniz yine yaparsınız. Baycan, ben Simge, tanışalım.
Merhaba Simge Hanım. Mən sizinlə tanışmaq üçün can atırdım.
Yalnız Baycancığım ben sana söyleyeyim, internette inanılmaz sahte profillerin vardır. Birileri senin adına konuşur durur. Hem de nasıl çirkin bir adam, Allah be ya, aman. Oysa sana bakarım da şimdi. Sen ne şugar barosun, ne yakışıklı çocuksun. Maşallah maşallah maşallah.
Allah Allah! Şımartacaksınız adamı durup dururken yakışıklı, yakışıklı, yakışıklı diye be.
Bu arada Baycan kardeş, sen benim şu anki stilime bakmayasın. Ani bir şekilde geriye doğru sınıf atladım ama toparlayacağım inşallah, durumu düzelteceğim. Bana bak, sevdiceğine bir çiçek alasın benden.
Ya böceğim ne sevdi Cazibe Allah, utandırma çocukları ya. Hem Cazibe onu arkadaş gibi görüyor, dost gibi yani.
Ya sen ne karışırsın çocukların işine be, sen ne karışırsın? Allah Allah, baksana ne yakışırlar, bak bak şunlara. Belki seneye bunların boy boy çocukları olur ya.
Ya Allah ne saçmalıyorsun sen ya? Böceğim seneye boy boy çocuklar olurmuş. Ne saçma bir laf yani bu.
Baycan kardeş, bak benden sana bir çiçek. Bunu sevdiceğine ver. Bak sipali almam he, benden sana, tamam mı? Çiçeği ver yanacıktan da öp.
Hop hop hop! Bırak! Allah Allah! Öpmüş be. Oldu istersen bir de odaya götürsün. Ne yapıyorsunuz ya? Belediye otobüsü mü kardeşim burası? Cazibe sen çiçek mi istiyorsun? Al. Bu sana Baycan'dan çiçek. Al al al. Hadi Baycan. Sana da müsaade kardeşim. Hadi güle güle. Naş.
Aa, ne münasebet be ya. Müstakbel damadımız otursun, açık sohbetlenelim, şöyle tanıyalım bakalım.
Maşallah Simge Hanım, ağzınızdan bal axır.
Ha, sizin de ağzınızdan yalakalık akır.
Ah be Kemal be, ne romantiktir değil mi? Sen kalk, eski nişanlının izini sür, sonrasında da bul. Tabii benim sayemde. Kurulu düzenim var Lübnan'da. Sadece eski nişanlının kalbini kazanmak için sen kalk.
Ha hocam tamam işte sen kalk. Hadi bak Simge ablan da böyle kalk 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 diyor yani. Bence sen artık kalk git. Hadi kalk git.
Kemal Bey yanlış anladın, öyle demem ben kalkı.
Hayatım sen şimdi roman aksanıyla söylüyorsun ya. Bu da anlamıyor tabii. Turist ya anlamıyor yani. Baycan sana ayırdığımız sürenin sonuna geldik. Haydi bakalım güle güle.
Cazibe bana bak. Kız bir öp yakışıklı nişanlını şöyle şakır şukur yanaklardan uğurla be, öpüşün.
Ne gerek var öpüşüne öpüşüne ya? Allah Allah. Zaten onlar geldiklerinde öpüşmüşlerdir ya. Aa, hadi hocam hadi hadi uza uza.
<sighs> Baycan, görüşerik.
Gecən xeyrə qalsın Cazibe. Görüşərik.
Görüşürsünüz, görüşürsünüz tabii de. Yalnız Baycancığım çok rica edeceğim Cazibe Hanım'la Cazibe Hanım'ın mesai saatleri dışında görüşürseniz çok sevinirim. Ay ben söylemeyi unuttum değil mi? Cazibe 7 gün 24 saat mesaide. Kısmet. <laughs> Hadi bakalım. Hadi. Şeref'i de 7 numaraya bırak giderken de annesi merak etmesin. Vallahi kinyaslar seni. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi bakalım. Tip, tip. Tipe bak be. Bakülü avatar. Lan yazık be. Bak sen olsan var ya 100 lira için öp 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 diye tutturursun. <laughs> Ama biz parada pulda değiliz kızım.
500 lira yardımda.
Adını... Tövbe estağfurullah. Aman aman dursun. Zaten alıp alacağın o kadar. Bundan sonra benden bir kuruş işlemez. Param değerli benim. Çok dikkatli davranacağım.
Elə mi? Baxaq görək.
Ha bak bak görek.
Ah be böceğim.
600.
İlk tanıştığımız zamanlar geldi aklıma bilirsin.
700.
Hayatım gelmesin artık. Onlar niye durup dururken geliyor ki aklına ya? Al. Geri geldi artist ya. Bak geri geldi. Ondan sonra ben neden uçan tekme atıyorum diye konuşuluyor etrafta ya. Bela mısın lan sen benim baş... Aa.
Affedersiniz, Simge Hanım'a bakmıştım. Acaba yanlış mı geldim?
Simge Hanım mı?
Hocam, hocam gel gel otur be otur gel.
Hoppala. Ne hocası ya?
Danko hocam benim, tanıştırayım.
Haybin Saadettin Tanyerli tango mu?
Evet böceğim. Bizim mahallede bir gacı var. Düğünlere gider, göbecik atar, dansözlük yapar. Aklın hayalin almaz, deli gibi sipali kazanır. Ben de çiçekçilikten hiç para kazanmam. O yüzden ben de karar verdim, dansözlük yapmaya başlayacağım.
Olmaz, hayatta olmaz.
Niye olmasınmış? Romanız diye tango yapamaz mıyız?
Yaparsın tabii, yaparsın ama böyle dansözlük, çengelik, tangoluk, mangoluk bunlar bize ters bunlar ya.
Simge Hanım, hazırsanız başlayabilir miyiz?
Hazırım hocam.
O halde başlayalım. Şimdi ellerimizi ve kollarımızı şekle getiriyoruz.
Hop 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 usta ne yapıyorsun ya? Bırak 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 ne yapıyorsun ya? 2 dakikada tango ve keşe bağladın.
Anlamadım, pardon, ne diyorsunuz beyefendi?
Ha, anlatayım hocam, şöyle anlatayım. Yani tango mango ayağına kentaş diz. <laughs> Yemezler hocam. Bak şimdi sen bu işin bana teorisini anlat. Pratikte ben ona gösteririm. Eğer kızarsam size göstermek zorunda kalacağım.
Hocam kusura bakmayın, benim baro bayağı bir kıskançtır. Beni herkesten kıskanır. O yüzden sen ona anlatıver dansı, o da bana göstersin.
Kemal Bey eminseniz.
Eminiz tabii. Ay temas.
O zaman başlayalım.
Aa bir dakika bir dakika ya, aklıma bir şey geldi. Hocam diyorum ki ben hani şimdi Simge Hanım bu dansı daha çok böyle muhafazakar kesimlerde sergileyeceği için acaba diyorum hani birbirimize dokunmadan dans etme imkanımız var mı?
O ne demek beyefendi, anlayamadım, pardon.
Hocam şöyle anlatayım ben size. Yani şöyle nizami 45-50 santim böyle birbirimize dokunmadan karşılıklı dans edebilir miyiz? Hani şöyle falan.
Kemal delirdin sen, iyice oynattın be. Dokunmadan tango mu olurmuş? Bırak o zaman hocamla çalışayım.
Bırak bırak hocamı, bırak bırak. Gel sen bu cama gel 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 bırak ya, ne yapalım, battı balık yan gider. Ne yapıyoruz hocam şimdi, ne yapıyoruz? Sarılıyoruz.
Elini kolunu şöyle bir şekilde tutuyorsunuz ve bacağınızı uzatıyorsunuz ve tango diyoruz.
Ha. O uzattım al. Ha.
Tango.
Ve tango kızım, ve tango.
Ve tango.
Ve tango.
800, 900, 1000.
Ulan ne biçim taksimetre bu be. Şakır şakır saniye başı sayıyor.
Ne taksimetresi dersin be?
Hayatım dur Allah'ını seversen. Şu anda var ya dünyanın en pahalı dans dersini alıyoruz. At bacağını.
Hop, şu şekilde dönüyoruz.
Oh. Dön Kemal, döndür.
Oh, yavaş yavaş hop.
Döndür.
Ah ah bak bak hop poz ah.
Ve
1200.
Bravo.
Yeter hocam. Yeter tamam, tangoyu yaladı yuttu vallahi kütüğü Arjantin aldıracak. Yeter tamam ya of öf.
hocam bugünlük bu kadar tango yeter, öğrendik. Thank you very much be ya.
Rica ederim. Ne demek?
Hadi böceğim git sen de, git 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 git.
Böceğim Hüseyin babam kızar geç kaldı mı ben en iyisi gideyim dediğin gibi.
Hadi git git. Al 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 onu da al al al. Hadi canım hadi. Ay ben öpmeyeyim ya, terliyim kusura bakma.
Kemal ben de deliyim, öpeceğim yine de.
Öp anasını satayım be, öp be öp. Kaçan kaçtı zaten bu tangoyu da icat edenin.
Oh, oh.
Oh oh. Hadi git hadi hadi hocam hadi hadi.
Hocam, hocam gelin.
İyi akşamlar beyefendi.
Ha iyi akşamlar. Ha.
Üç defa dokundun, iki defa de öptün ama bu da benden olsun. Ayağın alışsın.
Ah, sağ ol, Allah razı olsun.
Çabuk.
Tip.
Yahşi cazibe.
Barış tut şunu be. Günaydın kalbimin iç mimarı, gel öpeceğim.
Ah.
Oh. Gel seni de öpeceğim kız Cazibe be.
1900.
Ne oldu?
Aa, Simge ne oluyor böyle ya?
Ne oldu be Kemal?
Yok bir şey yok. Ne oldu? Hayırdır sabah sabah?
Sabah sabah size müjde vermeye geldim.
Hadi be. Yoksa yeni annen baban erkek arkadaşına dokunmanı ve öpmeni yasakladım. Vallahi böyle bir şey varsa gerçekten çok üzülürüm.
Kemal, kim benim sana dokanmamı yasaklayabilir? Söyleyin barolar, kim yasaklayabilir? Al bak sana işte inadına dokanırım. Al sana dokandım. Allah Allah be.
2000.
Cazibe sen iyice kafayı üşüttün be gacı. 2000'dir iyi ki bir kontör yüklersin. Kontör sahip durur.
Hayatım sen bakma ona. Onun gözünü kontör bürüdü yani. Sen şu müjdeden bahset bakayım.
Bu akşam meyhanede işe başlıyorum.
Ay yazık. Aşçı olarak mı?
Kemal ne aşçısı be. Dansöz olarak bir dansöz atacağım. Göbeciklerim sipali de çok iyidir. Gel Barış atalım seninle. Rattiri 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 rattiri.
Tamam tamam o iyi iyi. Dansözse iyi canım. Ben vallahi aşçı sanmıştım ya. Üzüldüm bir an ya. Dansözse tamam olur olur. Dur! Dansöz olarak mı? Olmaz.
Yarın İstanbul, bütün İstanbul beni konuşacak. Kıvrak dansımdan bahsedecekler. Kısa yoldan yırtmanın yolunu buldum. Eski zengin hayatıma döneceğim.
Olmaz. Dansöz olarak olmaz. Yani el alemin ilişkisine meze olamazsın yani dans edip.
Kemal olacağım, meze olacağım. Evet, sipalisi de sağlamdır. Barolardan biri de bana eşlik edecek.
Yok öyle şey.
Kemal bana engel olmaya kalkma. Bu fakir ama onurlu hayattan kurtulmamın tek çıkar yolu keşfedilmektir be.
O zaman ben de gelirim. El alemin barosuyla dans edeceğine ben de dans edersin.
Sen de mi?
Hı.
Bu o kadar mümkün değil Kemal abi. O kadar pulum var.
Hiç umurumda değil yani. Kızı orada meze yapamam kimseye, anladın mı? Yani umurumda değil. Giderim ben de dans ederim yani.
Yaxşı, siz bilirsiniz.
Nece olsa sevgili sizin sevgilinizdi.
Kemal'im be, beni sevdiğini bilirdim. Bilirdim beni sevdiğini de. Bu kadar sevdiğini bilmezdim be anam. Cazibe görürsün Kemal abim beni nasıl kıskanır.
Görelim Arda baksan 2100'lük.
Abi Hayriye çok acıktım be ya. Ne var bugün yemekte?
Kasaptan kemik aldım. Kemik suyuna çorba yaptım. Mis gibi.
Abi Hayriye yine mi çorba, yine mi çorba be? Bıktım bir çorbadan Hayriye.
Abi bizim kızan geldi. İnşallah göbek atmayı öğrenmiştir.
İnşallah.
İyi akşamlar efendim, pizzalarınız geldi.
Ne pizzası be ya?
Bir yanlışlık oldu herhalde kardeş.
Yanlışlık falan yok efendim, adres doğru. Carpaccios Akdeniz Pizzos, Pepperoni Italianos, Dana Bacon Donos Pizzos ve 3 kutu kola.
O ne be ya?
Siparişleri siz vermediniz mi?
O söylediklerini ben daha önce hiç duymamışım. Bir tek kolayı tanırım.
Peki siparişleri kim verdi?
Ben verdim be siparişleri, ben verdim Paris. Anne geç şöyle evimize. Ver pizzacı çocuk, ver aman. Asıl size ne getirdim bak sen bak bak.
Çekil, o ben o çekil oradan ayrı öldürürüm ben onu be. Öldürürüm ben onu. Geç, geç, geç.
Ne yaparsın be baba be, bu ıstakozdur be, Alaska ıstakozu. Bütün paramı buna saymışım, sen delirdiniz. Bana bak babuşko, bütün parayı buna verdim, pizzaya para kalmadı, ellerinden öper. Bak bakıyor pizzacı çocuk.
Kaç para be ya?
53 lira 50 kuruş efendim.
O ne be, o ne be ya? Ben o parayla bütün mahalleye ziyafet çekerim be ya. Bütün paracıklarım gitti be ya.
Bak pizzacı çocuk, ne kadar espritüelli bir aileyiz, gördün mü, paracıklarım gitti der. Bana bak, dur dur. Bana bak, bu da bahşiş olsun he benden.
Teşekkürler efendim, iyi akşamlar.
Anişko bir barbekü sosu getir de ıstakoz barbekü sossuz yenmez.
Abi ya barbekü sos nedir be ya?
Bak şimdi Anişko, şimdi elini veriyorsun tamam mı? Buradan da belime sarıl sıkı sıkı gözlerimin içine bak. Gözlerimin içine bak. Hop.
Evet.
Ra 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 ra. Hop. Kız hanım bu nasıl danstır böyle be ya? Sen Kadir'in orada bunları yapasın. Er bir keşler terk eder oracı. Hemencecik.
Ay anişko bu bir tango, tango aşkın şehvetin dansı. Tangoyu nasıl bilmezsin?
Olmaz böyle, olmaz. Gübek atacaksın, gübek gübek. Böyle, böyle, böyle yapacaksın ki bahşiş versinler. Bak ben sana şimdi öğreteceğim. Nasıl bahşiş toplanır, nasıl müşteriler kazanılır. Bak şimdi. Aman Allah'ını seven alkış tutsun. Adil abiler, beyler. Kimler alkış tutmaz? Kafacıklarında saç kalmasın inşallah. Hadi.
Aman! Kimler alkış tutmaz kafası keltoş olsun. Alkış tutan eller para bulsun.
Aferin. Şimdi ellerini ıslat böyle böyle. Böyle. Koy kafacığının üstüne böyle. Şimdi şıklat. Böyle, böyle, böyle. Sonra koy elicağızını böyle burana böyle. Öteki elini de böyle yuvalak çiz. Çiz böyle kıvır, kıvır. Kara çalı gibi girdin aramıza. Kara çalı gibi girdin aramıza. Al kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Hadi sonra çök dizlerinin üstüne çök çök çök. Öyle çamaşır çitiler gibi böyle böyle yap. Böyle böyle böyle. Hadi hadi yap yap. Sonra öteki elini yumruk yap böyle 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 vur. Al kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Sonra böyle girden kır. Bayıl böyle böyle. Böyle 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 böyle. Sıpali yapıştırsınlar alnına onun için. Böyle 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 yap. Hadi bayıl bayıl.
Kız anne kız bayılayım şimdi.
Bayıl bayıl.
E bayılıyorum o zaman. Ay bana bir şeyler olur.
Havada ne yaparsın öyle bayılmayacağım be ya. Böyle omuzlarını titreterekten böyle edalı edalı. Al kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala. Sıpali yapıştırdılar. Hadi yap bakayım yap.
Böyle böyle.
Öyle.
Al kızını koy çuvala. Böyle.
Evet. Hadi. Çok güzel oluyor. Hadi hadi. Sen bu işi çok becereceksin. Maşallah. Maşallah çok beceriklisin. Bensiz yap. Kalk hadi hadi hadi. Hadi oyna. Hadi. Karaçalı
gibi girdin aramıza. Karaçalı gibi girdin aramıza. Al kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala.
Al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Anişko, babişko selam derim be. Ay, ayağıma öldüm. Öldüm bittim be bugün. Ayaklarım sızlar yorgunluktan. O kadar yorgunum ki inanır mısın? Alışverişe bile gidemedim.
Aa, iyi ki eve erken geldim be kız hanım. Bir sürü iş var evde.
Ne işi be annişko be?
Evin rutin işleri be kız hanım. Çamaşır falan. Al. Bak.
Bunları ben mi yıkayacağım?
İş bölümü be kızan. Bu evde herkesin bir işi vardır be ya. Al Hayriye, bunları da yakasın.
Bir. Al kız hanım.
Kız anne çizmeleri, botları da mı elde yıkarsınız?
Ne botu be kız hanım? O Hüseyin babanın en sevdiği çorabıdır be ya. Her gün giyer. 3 senede bir yıkanır. Bu sefer 5 senede bir olacak seneyi devriyesi herhal.
Aman Allah!
Simge sen mi geldin?
Oo Kemal Bey, siz bizi tanır mıydınız?
Estağfurullah canım, o nasıl söz var? Zaten ben de seni arayacaktım. Konuşacaklarım vardı, çok önemli.
Aman ofise gelince mi aklına geldi? Hayırsız baro.
Hayır hayır, şu elimdeki işlerimi bitireyim zaten ben seni arayacaktım ya.
Haydi Kemal, haydi tezgah kapamayasın. Bak temsili babişkom, Hulusi babişkoma birkaç tane gül satmaya geldim ya. Belki alır da akşama aç karnımı doyururum. Hayırsız baro tut.
Ya Simge, hayatım bak benim seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım ya. Anca cesaretimi toparlayabildim ha. Bana biraz müsaade edersen. Mi? Bak.
Ama Hüseyin'cim ta baştan söyledim ben size. Yani Simge için yapacağınız her türlü masrafı karşılayacağım dedim.
Ama Hulusi babam ben bilemedik ki biz böyle olacağını. Biz böyle oyundu oyundu dedik. Kısa bir süre idare ederiz bakarık dedik ama olmuyor be.
Canım olmuyor ki yani siz de biraz şımartmışsınız bu kızı. Biz hani gitsin orada çalışsın, burada biraz sürtünsün, hayatı anlasın diye verdik kızı. Ama o gene aynı şartları yaşıyor.
Yani ama Hulusi baba ben yani...
Yok yok böyle olmaz Hüseyin bak böyle olmaz. Yani bu aynı hayatı devam ettirirse olur mu? Sonra bak çekerim kızı. Gel buraya Simge, biz sana hayatı öğren diye bir oyun yaptık kızım. Ama senin asıl ve gerçek baban zaten benim, benim derim.
Ulan şansa bak be. Az kalsın Simge'ye Cazibe'yle evli olduğumuzu söyleyecektim.
Kemal, benim az önce duyduklarımı sen de duydun mu?
İç sesim mi?
Hayır, babamın odasından gelen sesleri.
Ha tabii tabii böceğim bir tanem, aşkım canım benim. Demek ki sen...
Demek ki ben çiçekçilerin kızı değilim. Demek ki ben Hulusi babamın kızıyım. Demek ki bana oyun oynanmış. Kemal, bu durum sadece ikimizin arasında kalacak. Kimseye söylemiyorsun.
Tabii aşkım tabii. Vallahi anladım yani. Şu anda anladım ki bu devirde babişkona bile güvenmeyeceksin.
Mağdur da değilim de, mağdur da değilim. Ay Kemal, görüyor musun ben nasıl hamlaşmışım? Aa, hemen derhal Nişantaşı'na uyum kurslarına gitmeliyim ben.
Ah böceğim benim, nasıl da özüne döndüm bir anda vallahi. Paris bile şaşırdı.
Yalnız var ya, benim bu travmayı atlatmam için 99 mağazadan yeni sezon ürünleriyle alışveriş yapmam lazım. Haute couture kamyonunu yalının bahçesine yığmam lazım. Anca kurtulurum bu travmadan, evet. Babişko, demek ki bana oyun oynadın. Oyun öyle oynanmaz. Oyun böyle oynanır. Göstereceğim. Aa, bir şey söyleyeceğim. Sen bana önemli bir şeyler söyleyeceğim demiştin. Nedir?
Şey hayatım ya, dur bakayım. Şey hani evlenince diyorum ki kedi alalım ya. <laughs> Paris var, bu yalıyor, o da tırmalar, böyle sevinçli bir telaş içinde koştururuz evin içinde. Çok güzel olmaz mı? Kedi kedi.
Kemal, bu mu önemli söyleyeceğin şey, ha? Bu mu? Kemal, senin davranışlarını hiç güzel bulmuyorum. Zaten şu telaşı bitsin. Senin bu garip davranışlarından dolayı seninle ciddi bir konuşma yapmamız gerekecek. Aynı zamanda Paris evdeyken başka hiçbir pet evimize giremez. Paris, Paris annem gel. Gel annem gel, zengin günlerimize geri döneceğiz. Ama önce küçük bir oyun oynamamız lazım.
Allah'ım verilmiş sadakam varmış. Verilmiş sadakam kim verdi acaba?
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.